Oh. Kim bu ya? Allah Allah.
Sayın adam olmaz Enes.
Lan YouTube oldu mu lan bu şimdi? Oğlum adam ol bak, videonu çek. Sen de kazan biz de kazanak. Yoksa senden YouTuber falan olmaz. 3 video attın sonra ortalıktan kayboldun. Sanki çok işim var. Tabi var oğlum, bir sürü işim. Oraya gidiyorum buraya gidiyorum, derslerim var. Ben onu bunu bilmem aga. Bir ay içinde video atmazsan sen bu işi unut. Çekeceğim lan.
OG King, OG King, OG King, OG King.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün ne çekecektik lan biz? Tabii ki de kanalımın ilk videosunu çekiyoruz. Aslında ilk videosu değil de düzgün çektiğim ilk video. Önceden farklı içerikler çekiyordum. Sonra baktım ki iyi boş yapamıyoruz. Dedim ki videoların da benim gibi boş olması lazım. Sonra da eğlence çekmeye karar verdim. Videolarım ilk başta haftada bir gelecek. Sonrasında yavaş yavaş 2-3 video atacağım haftada. Kafamda çok farklı içerikler var. Bu yüzden kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video kaç dakika oldu lan? Tüh lan, dolduramamışız videoyu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.